Rest your head, close your eyes, you're alright. Just lay down, turn my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your coat, blow out the fire. Don't be so shy, you're right, you're right. Take off my clothes, oh bless me, Father. Don't ask me why, you're right, you're right. Hold my step, I won't come in. Can you feel my heat in your
Cumhuriyet cepheye yollarken eşini, oğlunu bir daha dönemeyeceğini bilmektir. Anaların, evlatların gözyaşıdır.
Cumhuriyet soğuk dağ başlarında, kuru toprak üzerinde düşman nereden vuracak diye diye uykuya dalamamaktır. Cumhuriyet makineli tüfeğe karşı sabanla direnmektir. Cumhuriyet geldikleri gibi giderler diyebilecek bir kararlılığa ve inanca sahip olmaktır. Atatürk gibi olmak, Atatürk gibi düşünmektir Cumhuriyet. Cumhuriyet yoksulluğu, geri kalmışlığı ve cehaleti kabul etmemek, tüm dünyaya Türk'ün gücünü yeniden göstermektir. Cumhuriyet bizlere korunması ve gelecek kuşaklara aktarılması için bırakılmış bir emanettir. Emanetimize sahip çıkmanın en güzel yolu ise çalışmak, çalışmak ve daha çok çalışmaktır. Çünkü Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bu vesileyle Kurtuluş Savaşı'mızın başlangıcından bu yana Türkiye Cumhuriyeti'nin bütünlüğü ve birliği için canlarını hiçe saymış tüm şehitlerimizi, gazilerimizi saygıyla, özlemle, minnetle anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Hepsi benim sayemde. Başınız dik bakabilmek istiyorsanız çocuklarınızın gözlerine, aydınlık bir gelecek bırakmak istiyorsanız gelecek nesillere, kulaklarınızı tıkayın çatlak seslere. Gözünüzü dört açın, asla geçit vermeyin karanlığa. Açın kitaplarınızı okuyun. Ne mücadeleler verildi uğruma, nasıl gelindi bugünlere? Bugün kölesi değilseniz başka ülkelerin, çağın gerisinde kalmadıysanız, kadın, erkek eşit haklara sahipseniz, hepsi benim sayemde. Çağdaş Anadolu'nun eşsiz çocuğuyum ben. Adım Cumhuriyet, soyadım Mustafa Kemal Atatürk. Kutsal bir emanetim sizlere. Bana iyi bakmak zorundasınız. Hepinize
Okulda defterime, sırama ağaçlara yazarım adını. Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını. Yaldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına. En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını. Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, Giden yola, hınca hınç meydanlara adını ey özgürlük.
Alın terimiz akacak toprağa.
Halk bir yandan hastalıklarla mücadele ediyor. Sığır vebası, tifo, tifüs, verem, bitle başa çıkılamıyor. Her iki bebekten biri, her beş anneden biri ölüyor. Ortalama ömür 40 yıl. Tüm yurtta 554 hekim var, 60 eczane var, 4 hemşire var. Evet, inanır mısınız? Tüm yurtta 4 hemşire. Diş hekimi hiç yok. 136 tane ebe var.
Geldik atam. Bilimin ışığında seninle yürüyeceğiz.
Cumhuriyet bir destandır. Başrolü Mustafa Kemal Atatürk, şanlı Türk ordusu ve aziz Türk milletidir. Haydi artık kutlama zamanıdır. Haydi!
Ben yoktum sen yaşarken. Gözlerini görmedim. Ama her zaman üzerimizde olduğunu bilirim. Bizler yok olacağız zamanla. Sen duracaksın. Biz soluyacağız, sen yaşayacaksın. Çünkü sen anlarda değil, zamanlardasın. Dikenler serecekler yolumuza. Açlıklar, gözyaşları, kanlar. Biz karşı duracağız, sen yeneceksin. Çünkü iliklerimizdesin. Çünkü bu topraklar sensin. Atam, sen demiştin ya, benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacak ama Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diye. Bu sözünle sen bizi hep Cumhuriyetle yaşatacaksın. Çünkü sen bir hayal değil, bir düşüncesin. Bir dogma değil, bir fikirsin. Bir geçmiş değil, geleceği yaşatan bir gerçeksin. Çünkü sen bağımsızlığın karakterisin. Çünkü sen ya istiklal ya ölüm diye başlattın bu destanı. Ya istiklal ya ölüm.
Cumhuriyet büyük mücadelelerle kurulmuştu evet. Ama mücadele daha bitmemişti. Ey Mustafa, yine oturmuş düşünüyorsun değil mi? Nasıl düşünmeyesin? Yapılacak iş çok. Halkın çoğu köylerde yaşıyor. 40 bin köy var, 35 bininde okul yok. Öğretmenlerin dörtte biri eğitimsiz.
Yetiştik atam. Öğreneceğiz, öğreteceğiz.
Traktör yok denecek kadar az. Canı milletim kara saban kullanıyor. Ayçiçeği, şeker üretimi yok. Ekmeğin unu bile ithal. Tüm yurtta yalnızca birkaç bin hektar tarım alanı sulanabiliyor.
Yetiştik atam. Her bir tohumu geleceğe ekeceğiz. Biçeceğiz. Alın terimiz akacak toprağa.
Halk bir yandan hastalıklarla mücadele ediyor. Sığır vebası, tifo, tifüs, verem, bitle başa çıkılamıyor. Her iki bebekten biri, her beş anneden biri ölüyor. Ortalama ömür 40 yıl. Tüm yurtta 554 hekim var, 60 eczane var, 4 hemşire var. Evet, inanır mısınız? Tüm yurtta 4 hemşire, diş hekimi hiç yok. 136 tane ebe var.
Geldik atam. Bilimin ışığında seninle yürüyeceğiz.
Savaşlardan sonra 1 milyon evsiz ve yakılmış binden fazla köy var. Madenler, demir yolları yabancıların. Tüm yurtta yalnızca %5 Türk sermayesi var. Postane, dükkan yok.
Bir gün güneş batmış batıdan. Köylerinde, sıcak evlerinde, lambalarında gazı olanlar yakmış, kuru ekmeklerini ıslatıp karınlarını doyurmuşlar. Sonra kıvrılıp döşeklerine uykuya dalmışlar. Ama uyandıklarında perdelerini açmışlar, bir de bakmışlar ki gün geri gelmemiş. Karanlık her yer. Küçük pencerelerinde güneşin doğacağı doğuya bakmışlar endişeyle. Yok işte, karanlık gitmiyor. Evlerin çatıları, ahırlar alev alev. Etrafta bir sürü yabancı, tanımadıkları askerler. Dün başına okşadıkları karabaş, koklayıp bağırlarına bastıkları sarı kız yok. Ama uzakta acı acı çığlıkları. Kapkaranlık bir çember sarmış etrafımızı ve çember gittikçe daralmış. İşgalciler gelmiş, sarmış dört bir yanımızı. İki günde bir düşüyormuş şehirlerimiz. Yurdun her bir yanından iki günde bir kötü haber. İzmir'e gelmişler. Güzelim kordon bile bize yabancıymış artık. Şebacı demiş ki Mustafa yetişmiş. Mustafa resmi görevinden istifa etmiş. Artık tamamıyla milletinmiş. Toprak kımıldanmış, deniz hareketlenmiş sanki. Cumhuriyetin ayak sesleriymiş bu belli. Samsun'a çıkmış Mustafa. Ve onunla beraber ülkenin dört bir yanına yola koyulmuş. Millet ona kalkan, o millete armağan olmuş. Derken tüm yurtta bir ayaklanma başlamış. Öyle ya, Mustafa'yı gören tamam demiş. O geldiyse zafer de eli kulağındadır. Gelir. Mustafa zaferden emin, inancıyla beslemiş milleti.
Biz biriz. Benim neyim varsa sizindir. Aklım, kuvvetim, son kalan nefesim. Neyim varsa sizindir. Açız, susuzuz. Yiyecek ekmeğimiz, yiyecek çocuğumuz yok. Bizimle bir olun. Elinizdeki malzemeleri getirin, makbuzunuzu alın. Sözüm söz, savaştan sonra her bir makbuz geri ödenecek.
Savaştan sonra.
Demek ki bitecekti bu günler. Söylenmişti bir kere savaştan sonra diye. Bu haber ışıktan da tez yayılmış tüm yurda. Kimi kalan son mallarını erzak etmiş, kimi kumaşlarını teslim etmiş. Köylüler ayaklarındaki çarıklarını çıkarıp askerlere vermişler. Herkes ama herkes elini uzatmış. Mustafa borç diye istemiş bunları ama işin garibi millet makbuzlarını hemen oracıkta malı teslim ederken yırtıp atmış ve hepsi tek bir şey söylemiş.
Bedeli çoktan ödendi.
Artık kimseyi yerinde tutamaz olmuşlar.
Ev, içinde yaşadığımız yerdir. Ama yuva bambaşka. Yuva sizi korur, kollar. Yuva sizi sarmalar. Şefkattir yuva, sığınaktır. Üzüntülerimizi, sevinçlerimizi sığdırdığımız yerdir. Güzel bir yuva bir hayal gibidir. Ait olduğun yerdir. Öyle güzeldir ki yuva, onu kurmak için çabalarsın. Kurunca ayrılsan hasretlik çekersin. Onu korur, kollarsın. Bir çocuğun gözünden yuvayı hayal edin. O hislerle kucaklayın. Bu topraklar bizim evimiz. Cumhuriyet yuvamızdır. Bir çocuğun büyüyüp ömrünü adadığı, kurduğu ve bize armağan ettiği. Hoş geldin Mustafa. Bir kuşun kanadında mı gördün özgürlüğü Mustafa? Gözlerine güneş vurduğunda mı düştü bu kararlılık yüreğine? Başak tarlasından süzülerek geçen rüzgarlar mı destan fısıldadı kulağına? Sen nasıl büyüdün de Mustafa? Sen nasıl büyüdün de koca bir millet açtın kucağını? O koca millet seni nasıl bastı bağrına? Bir millet yorgun, fakir, duyulmamış, sesi çıkmamış yaşam mücadelesi içinde. Birlikte nefes alıyor, nefes almaya çabalıyor.
İçimizde, yanı başımızda doğuyor düşmanlar, isyanlar. Tek amaçları var, halkın bağını koparmak. Dayan güzel halkım, Mustafa'm gelecek, umut doğacak onunla. Tutun, bırakma kendini. Yüreğinde çocukluğundaki ateş var hala. Adı duyuluyor her bir adımında. Yanında olacak. Az kaldı. Dayan. Yettin Mustafa'm. Doğdun güneş gibi halkın bağrına. Gelişinden belliydi. Yüreğinden belliydi. Yolun başı bu ama olacak. Olacak bu. Sen geldin ya.